Hello, herkese merhaba. Evet, bugün çok güzel bir bitenler videosu ile karşınızdayım. Yani dört ay için hiçbir şey, hiçbir makyaj yapmadan yine iyi ürün bitirdiğimi düşünüyorum. O zaman hemen başlayalım, uzatmaya hiç gerek yok. Ama öncesinde hemen hatırlatıyorum. Abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı da unutmayın. Aylar sonra tekrar YouTube'a döndüğüm için hani kenarda bir zil var ya, ona basarsanız hani eğer takip etmek istiyorsanız oradan hani video eklediğim zaman haberiniz olacaktır. İşinize gelebilir. Neyse, haydi başlayalım. İlk önce üzüntülü bir şekilde göstermek istiyorum ama Butter Bronzer tamamıyla bitti yani. Artık gerçekten ekmek banmadığım kaldı. Burada ruj denemeleri yaptım, o ayrı bir konu. Ama sevgili Physicians Formula'nın Butter Bronzer'ına bay bay diyoruz. Bana senelerce hizmet etti. Zaten bununla hani çok büyük bir ders almış oldum diyeyim. Kaç sene sürdü bunu bitirmem ki Project Pan'imde oldu halde, yani başka hiçbir bronzer sürmedim. Bir iki senemi aldı. Yani öyle ah bu güzelmiş şu güzelmiş diye aldığım bütün bronzerlar hepsi boşa gidiyor. Zaten onu fark ettikten sonra çoğunu ayıklayıp biliyorsunuz dolapta sattım. Neyse, ilk ürünüm bu şekilde. İkincisi ise, ikincisi ise, ikincisi ise Pop Beauty diye bir marka vardı Amerika'da. Onun şöyle dudak kalemi ve bundan kremlerden biri akmış ve leş gibi olmuş. Neyse. Böyle bir kalem. Normalde böyle ne göz kalemi ne ruj, yani kullanmayı sevmiyorum çünkü kırılıyor, ediyor vesaire. Bu da kullanmaktan daha çok kırılarak biten bir ürün oldu. O yüzden buna da bay bay diyoruz. Ha, videoları nasıl çektiğimi unuttum. Şundan da bahsediyordum. Kendi kendime kaydım. Geri geleyim. Bir dakika. Geri geldim. Her yeri yıkarak. Alışacağız. Evet, bu daha ikinci videom. Alışacağız. Önceki videolarımda diyordum hani bunu bir daha alır mıyım, almaz mıyım diye. En ama en sevdiğim bronzer. Almak isterim ama şu yüzden almayacağım. Birincisi üç bin beş yüz tane daha bronzerım var. İkincisi de Physicians Formula bildiğim kadarıyla cruelty free değil. O yüzden hani artık ne zamandan beri, yine bir iki sene mi oldu hani Save Ralph diye video çıkmıştı ya. Yani o zamandan beri ciddi ciddi dikkat ediyorum ve cruelty free olmayan ürünleri tercih etmiyorum, etmiyorum diyelim. Bu da maalesef ki öyle ürünlerden biriydi. Neyse, buna gelecek olursak da hayır, hayır, asla ama asla bir daha almam. Dediğim gibi bu şekilde hani asansörlü kalem almaktan hoşlanmıyorum. Bir başka ürünüm ise bu da Project Pan'imde olan bir üründü. Physicians Formula'da öyleydi. Benefit'ten bu şekilde bir krem allığım vardı ve o kadar eski ki galiba artık bu üründen satılmıyor bile. Neyse, şöyle üçlü bir renkti. Cıvığı çıkmış durumda.
Ve eminim ki ben bunu kassam içinden bir sürü daha ürün çıkacaktır ama özetle bu krem allık bitti. Bunu da yine işte doğurmadan önce yüzüme, gözüme, her yerime sürüyordum. O şekilde bitirdim. Yani bence başarılı bir üründü. Krem allıklar çok ama çok mantıklı. Hele ki şu anda işte ben aynı şey ruj olur, krem allık olur. Fark etmez. Sadece güneş kremi sürüyorum ve mat bir rujumu veya krem allığımı yanağıma, gözüme, dudağıma, her yerime sürüp çıkıyorum. Neyse, bu ürüne gelecek olursak da yani garip bir rengi vardı ama olabilir. Çünkü ya on senelik falan bir ürün olduğunu düşünürsek tabii ki de on sene önce almadım ben ama neyse yani o zamana göre krem allıklar bu kadar yoktu, popüler değildi. O zamana göre iyiydi ama şu an için hayır, iyi değil. Zaten o yüzden de dediğim gibi galiba yok. Ayrıca Benefit Cruelty Free bir marka olmadığı için de artık pek tercih etmiyorum. Ve o yüzden sana da bye bye diyorum. Ve yine sıradaki bir ürünüm. Bu da ya ne akmış buraya. Ha, şu saç kremim. Neyse. Bu Yves Saint Laurent'in ay, hiçbir şey kalmamış. Neyse, şöyle stick kapatıcısıydı. Gördüğünüz gibi. Ya bunu, bunu üretenler söylüyorum. Eğer izleyen varsa. Zannetmiyorum ama söylüyorum. Şu ucu, şu yapmayın yani açılı ucu. Çünkü o kadar fazla ürün içinde kalıyor ki bu da onlardan biri. Videoyu çektikten sonra tabii ki de çıkaracağım ama yani yazık ziyan ki bir de Yves Saint Laurent pahalı bir marka. Ürünün gerçekten böyle beşte biri falan içinde kalmış oluyor. Aklınızda bulunsun. Hele şu anda yani Watsons Gratis'te satılan ürünler bile zaten saçma sapan fiyatlara. Hani Sephora'da olanları düşünemiyorum bile. Neyse. Yani bu da öyle bir üründü. Bunu da ben çok seviyorum. Bu da yine çok eski bir ürün. Bunu ama genellikle şey için kullanırdım. Şimdi evet yüzüm daha düzgün vesaire ama eskiden tek tük de olsa böyle sivilcedir veya renk bozukluğudur, kızarıklıktır öyle şeyler olurdu. O kadar güzel tenimde eriyordu ki böyle hani spot treatment olarak kullanırdım. Yani o yüzden bayağı uzun süre dayandı bana. Böyle gözünün altına haldır haldır sürülecek bir ürün asla değil. Onun için çok yoğun olduğunu düşünüyorum. Böyle tek pıt pıt dokunuşlar için güzel bir üründü. Ha, şu anda yüzünüzdeki tek bir noktaya dokundurmak için böyle bir ürün alınır mı? Asla alınmaz. O yüzden ben de bir daha almayacağım. Ve zaten Yves Saint Laurent'de cruelty free olmadığından dolayı maalesef ki buna da bye bye diyorum. Ve bir başka ürünüm ise bundan sonra birazcık cilt bakımı ve hani saç ürünleri var. Ay birine çok güldüm ya, benim videolarımın altına yorum yapmış. Kimin bitenlerine girsem sadece şampuan, saç kremi falan var diye. Benimki de birazcık ona döndü. Ama yani lütfen birazcık anlayış gösterin. Yeni bir bebelağım oldu ve şampuan ve saç kreminden başka bir şey kullanamadım. Hatta onları bile zar zor kullandım. Yani o yüzden birazcık izin verin. Neyse, saça gelecek olursak Bu Function of Beauty diye bir marka. Ne olduğu görünmüyor ama böyle bayağı uyduruktan bir kabı vardı. Eğer yurt dışındaki influencerları vesaire takip ediyorsanız yani çok güzel bir site. Niye Türkiye'de yok bilmiyorum. Gerçi olsa yine saçma sapan bir fiyata satarlar. Neyse. Ya böyle bir saç testi yapıyorsunuz ve saç testinize göre hani size bir şampuan öneriyor ama şampuanın rengini, kokusunu, boyutunu, her şeyini ayarlayabildiğiniz çok eğlenceli bir şey. Bu da onun saç kremiydi ve gerçekten o kadar ama o kadar güzeldi ki bittiği için çok üzülüyorum ve ben bunun değerini bilememişim. Şimdi bu bitti. Başka saç kremleri buldum kendim, işte vegan, cruelty free bilmem ne. Bunun gibi değil. Bunun gibi değil. Eğer bulamazsam, bulamamaya devam edersem büyük ihtimalle kuzenimle bunu istetirim gibime geliyor. Çünkü saçlarım zaten ölmüş durumda. Oradan öyle görünmüyor. Aferin kamera. Neyse ama saçlarım ölmüş durumda. Doğru düzgün bir seruma ihtiyacım var. Eğer sizin de bildiğiniz bir şey varsa lütfen aşağı yorumlarda belirtin. Benim de denediğim birkaç şey var ama hani bir kullanayım, en az bir bir ay kullanayım, öyle sizi de bilgilendiririm diye düşünüyorum. Hani böyle saç dökülmeleri, saç, hani bu artık ne denir, kötüleşmesi de değil, paçozlaşması falan. <laughs> Onlara neler iyi gelebilir bakalım. Bir sürü şey denedim, göreceğiz. Neyse, bir başka ürünüm ise biten böyle Glow Recipe'nin Watermelon Glow Pink Juice nemlendirici özetle. Glow Recipe'nin nemlendiricisi. Yine şunu akıl ettim aylar sonra. Baktım cildim hani ölecek artık şeyden. Hani kuruluktan, nemsizlikten. Dedim ki yani illaki yatak odana girip bütün kremlerini sürmek zorunda değilsin. Ben de ne yaptım? Böyle belli başlı eşyaları salona indirdim. Hani böyle boşta kaldığımda, çocuk uyuduğunda yüzüme artık krem sürüyorum ve insana dönüyorum diyeyim. Neyse. Bu şekilde de bunu bitirdim. Glow Recipe çok güzel bir marka. Umarım Türkiye'ye de gelir. Bende bir seti vardı ve hani bütün böyle popüler ürünlerin oldu. Şu anda hepsini kullanıyorum. Devam ediyorum. Onlar da bitmek üzere. Yani bir sonraki Project Pan'lerde falan görebilirsiniz. Güzel. Yani diyebileceğim bir şey yok. Eğer yurt dışındaysanız veya yurt dışında bir akrabanız, arkadaşınız vesaireniz varsa kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ki şimdi yılbaşı da geliyor. Yılbaşı zamanı hep bu setleri çıkartıyorlar. Yani bir deneyin, bakın. Ve bence Türkiye'de gelecektir. Ve ondan sonra böyle bir ürünüm var. Birazcık okurken içine edeceğim büyük ihtimalle. Depoe Beauty isimli bir marka. Sadece buna ait benim bir videom vardı. İsterseniz aşağı linklerim, yani oradan bakabilirsiniz bütün markaya. Eczanelerde satılıyor zaten. Bu da cruelty free, vegan ve bir Türk markası. Gayet güzeldi. Bu onun hyaluronik asitli kolajen serumuydu. Yani gördüğünüz gibi bitti ve gayet güzel bir üründü. Aynı şekilde bunun göz serumunu da kullanıyorum. O henüz bitmedi. Daha az kullandığım için. Ama gayet memnunum. Eğer denemek istiyorsanız yani bir bakabilirsiniz. Kendi sitesinden olsun, eczanelerden olsun.
Ben seviyorum yani böyle serumlar pıt pıt kullanmayı. Bir de rahat oluyor. Yani o el yapışkanlığı olmuyor, bir şey olmuyor. Bunun içinde neler varmış? Kolajen, hyaluronik asit ve provitamin B beş varmış. Ve tekrar diyorum, cruelty free ve vegan bir ürün olduğundan tabii ki de tekrar kullanmak isterim. Şu elimdeki ürünler ama bir bitsin. Tamam, bitsin. Bu kanalı açtığımdan beri tek derdim elimdeki ürünler bir bitsin. Yani kendime gerçekten bir set yapacağım. Yani parası da önemli değil. Cruelty free olmasına dikkat edeceğim sadece. Ve bundan sonraki hayatımda sadece onları kullanmak istiyorum. Yani öyle sizin de tavsiye edebileceğiniz, yani şu markanın bütün şu şeyleri güzel bilmem ne diyebileceğiniz bir şeyler varsa tavsiyelerinizi beklerim. Ve bir başka ürünüm böyle I N N Beauty diye bir şey vardı. Bunu da videolarımda sıkarken görmüşsünüzdür. Zavallı setting spray'im bitmiş durumda. Bu da yine cruelty free ve vegan bir markaydı. Normalde gerçekten almak istediğim bir üründü. Yani güzel bir setting spray'di. Ama yani Amerika'da bile ne diyeyim böyle indie bir marka olduğundan dolayı burada zaten bulunmaz. O yüzden mecburen bye bye diyoruz. Ve çok garip bir ürün daha var. <laughs> Evet. Bunu niye bunun için atmışım bilmiyorum. Scarex jelim. Sezaryen yarama kullandım. Bu dördüncü tüp falan. Eğer yaranız varsa tavsiye ederim. Ne diyeyim? Güzel iyileştirdi. Aynen, bu niye burada ya? Bu bitmiş mi bitmemiş mi? Bitmiş yani. Biten. Bitenlerde abartma. <laughs> Sezaryen yarama ne kullandım? Ama bunu galiba yalan olmasın hani böyle şeylerde de kullanıyorlar. Cilt bakımı değil de böyle güzellik salonlarında falan da kullanıldığını duymuştum. Nerede, ne zaman, ne için kullanıldığını bilmiyorum. Belki botoks yaparken iğne iz yapmasın diye. İğne gerçi niye iz yapsın ama neyse, bir fikrim yok. Ama <laughs> eğer bir yaranız varsa güzel bir kremdi. Ve bir başka ürün Bite Beauty'nin dudak nemlendiricisi. Yani Bite Beauty zaten bununla meşhur olmuştu ama şunun haline bakar mısınız? Artık paralanmış durumda. Ve işin kötüsü Bite Beauty bir de kapanıyor. Yani ben bunu almak istesem de alamam. Yani güzel anılarımız oldu. Birlikte güzel seneler geçirdik. Ama artık sana da mecburen bye bye diyorum. Bu da zaten gluten free, vegan ve cruelty free bir ürün diye geçiyor. Bu şekilde. Ve evet, son iki ürünüm. Gelecek olursak bu Inecto'nun avokadolu şampuanı ve saç kremi. Avokadolu dedim, coconut. Tamam, pardon. Niye böyle sakladığımı hatırladım. Bir coconutlı saç kremi ve şampuanı kullandım. Bir de avokadolu saç kremi ve şampuanı kullandım. Çok uygun fiyatlı. Galiba gratis'te satılan bir marka. Yani coconutlıya, Hindistan cevizliye bayıldım. Çok güzeldi. Saçlarımı da çok güzel yaptı. Kokusu da çok güzeldi. Bunu ne kadar beğendiysem avokadoluyu o kadar beğenmedim. Ve yani nourishing diyor.
Niye bir işe yaramadı? Hiçbir fikrim yok. Yani bitsin diye böyle her banyoda nefret ede ede kullandım o derece. O yüzden bunu, avokadoluyu asla almam. Hani benim saçıma olmadı. Ama kokonatlıyı sevdim. Tabii ki de uygun fiyatlı bir şampuan istiyorsanız bir deneyin, göz atın derim. Ve son olarak ise saçımdaki beyazlara inanamazsınız. Tabii ki de şu anda yok. Anam sağ olsun boyadı. Anam sağ olsun hem saçımı kesti hem saçımı boyadı. Yani insana döndürdü biraz daha. O yüzden de hani video çekebiliyorum. Yoksa galiba bir artı on yaş yaşlanmıştım. Neyse. Konumuza gelecek olursak Green Therapy markasının şampuanlarıyla, hayır boyalarıyla saçımı boyuyorum ve çok memnunum. Hani eskiden bunu saçımı boyamaya hani galiba iki sene önce falan başlamıştım. O zaman bir kurutuyordu ama ondan sonra fark edilir bir şekilde bence formülünü değiştirdi, değiştirdiler. Şimdi o kurutma da yok. Ki içinden işte hatırlayayım diye bunları tuttum. Normal kutusunun fotoğrafını falan koyarım size. Neye boyadım? Hatta beş nokta üç açık kestaneye boyadım en son. Yani şu anda saçımdaki o yani doğal saçımın rengiyle aynı. Neyse, bu da içinden çıkan şampuan ve saç kremleri. Eğer böyle doğal içerikli, hani doğaya daha duyarlı bir marka arıyorsanız saç boyası için bunu da size tavsiye ederim. Ya evet, o zaman bitenler videomuz da bu şekildeydi. Yani dediğim gibi birazcık verimsiz, birazcık kısa bir video ama işte şimdilik elden gelen bu. Ama zaman ilerledikçe daha fazla ürünleri eminim hep birlikte bitireceğiz. O yüzden siz de Project Pan yapmayı, ürünlerinizi bitirmeyi bırakmayın. Bitsinler ki yenilerini alalım. Hem de ziyan olmasın yani. Şimdi ben görmüşsünüzdür işte bu sene bayağı bir declutter videosu yaptım makyaj ürünlerine. İnanamazsınız neler attım. Yani küflenmiş rujum vardı. Bir de işte bu boş zamanlarımda artık akşam saçma sapan videolar izliyorum. Ya krem ürünlerde biriken mantar, bakteri. Ya eğer tiksinmiyorsanız bir göz atın derim. Ondan sonra bütün makyaj ürünlerinizi atarsınız büyük ihtimalle çöpe. Korkunç. O yüzden öyle krem ve ne diyeyim sıvımsı ürünleri gerçekten bittikçe almak lazım. Hani tozlar dayanıyor. Onu dürüstçe söyleyeyim. Hiçbir zaman ben de tarihine dikkat etmiyorum. Tam yirmi senelik farı gözünüze sürmeyin ama kremler, kremler, rimeller, kremallıklar, fondötenler korkunç. Korkunç yani. Neyse, o zaman kamu spotunda yaptığımıza göre bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim ve o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.